İlk çağda yapılan icatlar, insanlık tarihinin seyrini değiştiren en büyük yenilikler arasında yer alır. Bu icatlar sadece dönemin insanlarına değil, günümüz medeniyetlerine de yön vermiştir. Tarımdan sanayiye, ulaşımdan iletişime kadar hayatın her alanında kullanılan pek çok temel buluş, binlerce yıl öncesinde keşfedilmiştir. Yazı, bilginin kalıcı hale gelmesini sağlayarak medeniyetlerin gelişmesine öncülük etmiştir. Tekerlek, ulaşım ve taşımacılığı kökten değiştirerek ticaretin yayılmasına katkıda bulunmuştur. Takvim, zamanı düzenleyerek tarımsal faaliyetleri ve dini ritüelleri sistematik hale getirmiştir. Demirin işlenmesi savaş teknolojilerini değiştirmiş, para ise ekonominin temellerini atmıştır. Ateş, insanlığın en eski ve en önemli keşiflerinden biri olarak yemek pişirmekten sanayiye kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir. Kağıt, bilgi paylaşımını kolaylaştırarak eğitimi ve bilimsel gelişimleri hızlandırmıştır. Pusula, denizciliği geliştirerek kıtalar arasında bağlantıyı sağlamış, barut ise savaş teknolojisine dönüştürmüştür. Tüm bu icatlar insanlığın ilerlemesini hızlandırarak bugünkü modern dünyaya ulaşmamızda kritik bir rol oynamıştır. Bu videomuzda dünyayı değiştiren on büyük ilk çağ icadını daha yakından inceleyeceğiz. Yazının icadı insanlık tarihinde en büyük dönüm noktalarından biridir. Sümerler tarafından milattan önce üç bin iki yüz yıl civarında çivi yazısı olarak geliştirilen bu sistem bilgiyi kayıt altına almayı sağladı. Başlangıçta ticari işlemleri takip etmek için kullanılan yazı, zamanla hukuki belgeler, dini metinler ve edebi eserlerin kaydedilmesine imkan tanıdı. Yazı sayesinde toplumlar arasında bilgi aktarımı kolaylaştı ve medeniyetlerin ilerlemesi hızlandı. Sümerlerin ardından Mısırlılar hiyeroglifleri, Fenikeliler ise harf sistemine dayalı yazıyı geliştirdi. Harf sistemine dayalı yazı, Yunan ve Latin alfabelerinin temelini oluşturdu. Yazının icadı, eğitim ve bürokrasinin gelişmesini sağladı. Tarihi kayıtların tutulmasıyla geçmiş hakkında daha fazla bilgi edinmemiz mümkün oldu. Günümüzde kullandığımız kitaplar, gazeteler ve dijital yazılar bu büyük icadın modern yansımalarıdır. Yazının keşfi olmasaydı bilgi aktarımı sözlü geleneğe bağımlı olurdu ve medeniyetlerin ilerlemesi büyük ölçüde yavaşlardı. Tekerlek, insanlık tarihinin en önemli icatlarından biridir. İlk olarak Milattan önce üç bin beş yüz yıl civarında Mezopotamya'da ortaya çıktığı düşünülmektedir. Başlangıçta sadece çömlekçilikte kullanılan tekerlek, daha sonra ulaşımda devrim yarattı. Arabaların icadıyla birlikte ticaret kolaylaştı, savaş arabaları ise askeri stratejileri değiştirdi. Tekerlek, tarım alanında da büyük bir yenilik sağladı. Su taşıma araçları, değirmenler ve samanlar gibi tarımsal makinelerde kullanılarak üretim kapasitesi arttırdı. Makinelerin geliştirilmesiyle sanayi devrimine kadar uzanan bir teknolojik sürecin başlangıcı oldu. Modern dünyada otomobiller, trenler, uçakların iniş takımları ve birçok makine tekerlek prensibine dayanır. Eğer tekerlek icat edilmeseydi, ulaşım ve üretim büyük ölçüde ilkel kalırdı. Takvim, zamanı düzenlemek için geliştirilen en önemli icatlardan biridir. İlk olarak Mısırlılar tarafından milattan önce üç bin yıl civarında oluşturulan takvim, tarımsal faaliyetlerin düzenlenmesini sağlandı. Nil Nehri'nin taşma zamanlarını önceden tahmin etmek amacıyla geliştirilen bu sistem, mevsimlere göre düzenlendi. Mısırlılar üç yüz altmış beş günlük güneş takvimini oluşturdu ve bu sistem günümüz takvimlerinin temelini attı. Babiller ve Mayalar da farklı takvim sistemlerini geliştirdi. Takvimin icadı, dini törenlerden vergi sistemlerine kadar birçok alanda kullanıldı. Günümüzde Gregorian takvimi dünya çapında kabul gören en yaygın sistemdir. Takvim olmadan tarım, ekonomi, eğitim ve birçok alanın düzenlenmesi mümkün olmazdı. Demirin işlenmesi insanlık tarihinde büyük bir devrim yaratmıştır. Hititler tarafından milattan önce bin iki yüz yıl civarında geliştirilen bu teknoloji, bronz çağından demir çağına geçişi sağlamıştır. Demir, bronza kıyasla daha dayanıklı ve daha kolay bulunabilen bir maddeydi. Bu nedenle tarım aletlerinden savaş silahlarına kadar birçok alanda kullanılmıştır. Tarımda kullanılan demir sabanlar, ekinlerin daha verimli yetişmesini sağladı. Savaş alanında demir silahlar ordulara büyük bir üstünlük kazandırdı. Demir madenciliği ve işleme teknikleri zamanla gelişerek sanayi devrimine giden yolu açtı. Bugün bile demir ve çelik, inşaat, otomotiv ve makine sanayisinin temel malzemelerinden biridir.
Para, ekonomik sistemlerin temelini oluşturan en önemli icatlardan biridir. Milattan önce yedinci yüzyılda Lidyalılar tarafından icat edilen madeni paralar ticarette büyük bir kolaylık sağladı. Takas sisteminin yetersizliklerini ortadan kaldırarak mal ve hizmetlerin daha kolay değişimini mümkün kıldı. Para, ekonomiyi düzenleyerek şehirlerin büyümesini ve ticaret yollarının genişlemesini sağladı. Günümüzde farklı para birimleri, banknotlar ve dijital paralar bu eski sistemin modern versiyonlarıdır. Para olmasaydı küresel ekonomi bugünkü haline ulaşamazdı. Sulama sistemleri tarımı geliştiren en önemli icatlardan biridir. Mezopotamyalılar ve Mısırlılar tarafından geliştirilen bu teknoloji, su kaynaklarının verimli şekilde kullanılmasını sağladı. Kanallar, bentler ve su yolları inşa edilerek kurak bölgelerde tarım yapılması mümkün hale geldi. Tarımın gelişmesiyle şehirler büyüdü ve nüfus arttı. Modern dünyada bu sulama sistemleri tarımın temel unsurlarından biridir. Kağıdın icadı, bilginin kaydedilmesi ve yayılması açısından devrim niteliğindeydi. Çinliler tarafından milattan önce yüz beş yılında icat edilen kağıt zamanla tüm dünyaya yayıldı. Daha önce taş, kil tablet ve parşömen üzerine yazılan metinler kağıt sayesinde daha pratik hale geldi. Kitapların ve gazetelerin yaygınlaşması eğitim ve bilimin ilerlemesini sağladı. Barut, başlangıçta havai fişekler için kullanılsa da ilerleyen dönemlerde savaş teknolojisinde büyük bir değişime neden oldu. Silahların ve topların geliştirilmesi savaşın gidişatını değiştirdi. Sanayi devrimi sırasında madencilik ve inşaat sektörlerinde de barut kullanımı yaygınlaştı. Ateşin icadı insanlığın gelişmesi için belki de en önemli icattır. İnsanlığın ilerlemesinde en kritik adımlardan biri olmuştur. Ateşin ilk olarak milattan önce yaklaşık bir buçuk milyon yıl öncesinde kontrol altına alındığı düşünülmektedir. İnsanlar ateş sayesinde yiyeceklerini pişirerek daha sağlıklı beslenmeye başladı. Ayrıca ateş, soğuk iklimlerde hayatta kalmayı, yırtıcılardan korunmayı ve ışık kaynağı olarak kullanılmayı sağladı. Ateş, metal işleme teknolojisinin temelini atarak demir ve bronzun işlenmesini mümkün kıldı. Zamanla ateş, sanayi devriminde buhar makinelerinin çalışmasını sağlayarak modern teknolojinin gelişimine büyük katkı sundu. Günümüzde elektrik üretiminden kimyasal süreçlere kadar birçok alanda ateşin gücünden yararlanılmaktadır.
Pusula. Her ne kadar basit bir icat gibi görünse de pusulanın icadı denizciliği ve keşifleri büyük ölçüde etkiledi. Çinliler tarafından geliştirilen bu icat, Avrupalı kaşiflerin yeni kıtalar keşfetmesine olanak tanıdı. Pusula, ticaret yollarının genişlemesine ve küreselleşmeye katkıda sağladı. Modern navigasyon sistemlerinin temelini oluşturdu. İlk çağda yapılan icatlar, insanlığın ilerlemesinde dönüm noktaları oluşturmuş ve bugünkü medeniyetin temelini atmıştır. Yazı, bilginin kaydedilmesini sağlayarak tarihin şekillenmesine katkıda bulunmuş, tekerlek ise ulaşımı ve ticareti kolaylaştırarak dünya ekonomisinin temelini oluşturmuştur. Takvim zamanı düzenleyerek tarımsal faaliyetleri planlamayı mümkün kılmış, demirin işlenmesi ise savaşlardan tarıma kadar birçok alanda büyük değişimler yaratmıştır. Para, ekonomik sistemleri şekillendirmiş, ateş, insan yaşamını kolaylaştırarak sanayi devrimlerinin temellerini oluşturmuştur. Kağıt sayesinde bilgi paylaşımı hızlanmış, pusula keşiflerin önünü açarak dünyayı daha bağlantılı hale getirmiştir. Barut ise savaş teknolojilerini değiştirerek tarih boyunca birçok önemli gelişmeye neden olmuştur. Sulama sistemleri ise tarım devrimini hızlandırarak büyük şehirlerin doğmasına yardımcı olmuştur. Tüm bu icatlar ilk çağdan günümüze kadar insanlığın yaşam kalitesini arttırmış ve teknolojinin gelişmesini sağlamıştır. Günümüz teknolojileri bu temel icatlar üzerine inşa edilmiştir ve insanlık bu mirasın üzerine koyarak ilerlemeye devam etmektedir. Geçmişin bu büyük buluşları olmadan bugünkü dünyamız asla aynı olamazdı. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.